She don't stop.
Dostum adeta siyasetçiyim. Senin içindeyim ama üstteyim. Hesaplayamayacağın kadar rütbeyi gösteririm ama paraşütle in. Dostum adeta siyasetçiyim. Senin içindeyim ama üstteyim. Hesaplayamayacağın kadar rütbeyi gösteririm ama paraşütle in. Adeta siyasetçiyim. Senin içindeyim ama üstteyim. Hesaplayamayacağın kadar rütbeyi gösteririm ama paraşütle in. Zor tabi fazlaca katlanarak kaçak harcamalar mayına basma salak aralarda sallayanlara bakarak hareket etme bak tapanda var. İktidarlı artı darbeliyim. İstem müziğe zam vereyim artan şiddetin damperiyim. Katlanan vergine dar gibisin. İndiririz biliriz kimi iyi geçip dindiririz en iyiyiz bilinir. Delinin denizinde biz isli bir şiir gibisin. Karakter fazla çünkü biz bir gibiyiz. Eğer konu bensem onu versen koru hepten kendini. Zor sevmem kolay etmek hobim. Döndür kendini olay hepten boring çek bir iki nefes piyasayı vere kendine jest. Edilen nefret hep bize ters, bizim işimiz bir bildiğinde. Saldırılsa da ayakta bak gibiyim. Kanını emenlerin vampiriyim. Piyasa korunmak istiyor ama hep kalkan bir baş gibiyim. Dostum adeta siyasetçiyim. Senin içindeyim ama üstteyim. Hesaplamayacağın kadar rütbeyi gösteririm ama paraşütteyim. Dostum adeta siyasetçiyim. Senin içindeyim ama üstteyim. Hesaplamayacağın kadar rütbeyi gösteririm ama paraşütteyim. Beşli çatıya gelen maskeyim. Yakın arkadaşların kadar sahteyim. Sanıyorsan hayır öyle diye düşünen varsa da onu gömmeliyim ama var batan çok gömmeliyim. Sana var batan çok böyle değil. Karalanma bahs ol zirvede pik. Karacayla manço gibi geliriz. Kalk kafa salla ya da ayılamaz. Bu işler fanatik haber baştan al yere tamam. Evvel necibisi bak bırak analizde kal. Kafa salla ya da ayılamaz. Bu işler gerisini bana değil haber baştan al yere tamam. İzle işi bizi bırak ve analizde kal.